Şu evde derli toplu olan tek yer mutfağım şu an. Şimdi sizi diğer odalara götüreceğim. Burada dur. Uf. Bana bakıyor oradan. <laughs> Sen kim olacak? Rüzgar'ın odası. Oda odalıktan çıkmış. Aşkım neden bu kadar çok dağıttın odanı? Ay bu mumları artık yapmam lazım. Yatak odasının tozları. <laughs> O kadar tozlu ki. Yine dağıldı.
Böyle. Çok büyük bu orada.
<laughs> Ne bakıyor? Şöyle dağınık halini çekeceğim. Daha sonra da düzenli halini çekeceğim. Bir dağınıklık da burada. <laughs> Evet, bu kadar yeter. Zaten masa hiçbir zaman toplu kalmadığı için.
Şöyle resmimizi, şöyle resmini de çıkartırız mı? Bak ben
Kış geldi, burası da dağıldı. Ben kahve yapıyorum. İçersin değil mi? Evet, evin dağınıklığına bulduğum çözüm kahve. <laughs> Oy. Evet, mis kokulu kahvelerimiz hazır. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evim o kadar dağınık, lavabom ve tuvaletim o kadar pis ki, hele banyom. Kireçlere bakın. Arıtamadığım ve artık umursamadığım kireçler. Leş gibi oldu. Yine sarardı. Yine korku evinden hallice bir banyom var. Bu arada adı neydi? <laughs> Şu şey işte, her neyse. Çıktı buradan. İnanılır gibi değil. Patladı şu. Dün eşim duş alırken baktım kendi kendine küfür ediyor <laughs> orada. Ay banyoya bir girdim. Şu kurutma makinesi falan ıslanmış, yerler ıslanmış. Aa, şok oldum böyle, neyse. Kuruladım falan hemen. O da ayarlamaya çalıştı ama olmadı. Ee, zor olacak gibi. Yeniden dübel falan alacak. Yeni delikler açacak. Yeni duş seti alacak ve buraya takacak. Ben de ondan sonra banyomu temizleyeceğim. Kireçler size de lanet olsun. <laughs> Şeyi açtım ya, leş gibi her yer görünüyor. Evet, yine ben bu lavaboyu ovacağım. Kimyasal bulaşmasın. Tabii ki makinem yine çalışıyor.
Klozeti de ovacağım. O da bayağı bir pislendi. Bir de şu dolabın üstünü sileceğim. Bakın leş gibi oldu. Hemen silipinin beziyle. Şu dolapların içini toplamam gerekiyor ama bugün toplamayacağım. Şöyle kapatacağım. Burayı da toplamam gerekiyor. Buralar da leş gibi leş gibi bakın. Ama kapatacağım. Toplamayacağım. <laughs> Uğraşamayacağım. Sadece şurayı toplayacağım. Lavaboyu silmem gerekiyor. Bayağıdır ileş gibi. Sonunda buraya da bir deniz yıldızı taktık. Silmem gerekiyor. Rafım bayağı bir pis. Ee, bu raf ile termosifonun üstü, raf, ee, bir de dolapların içlerini en kısa zamanda sileceğim. Duşakabinin içini de silmem gerekiyor çünkü bakın bayağı bir kireçli. Çok kireçleniyor, çok çabuk kireçleniyor. Zaten hepsini de arıtamıyorum, arınmıyor. Bıktım. Vallahi bıktım ama size ne söyleyeceğim. <laughs> Rüzgar bunlara diyor ki şu dik olanlar telefonmuş, şu yatay olanlar da tabletmiş. <laughs> Komik oğlum benim, anası kılıklı. Neyse. O zaman ben temizliğime başlayayım. Video çekmeyeceğim. Şuradan başlayarak şöyle göstereyim sonrasını. <laughs> Oldu. Şöyle göstereyim size. Bu arada <laughs> pırıl pırıl oldu. Bu arada kargocu gelmiş. Makinelerin üstünü, yanlarını, önünü, her yerini sildim. Klozeti de temizledim. Ya merdivenlerden indim <laughs> aşağıya, biraz nefessiz kaldım. Yerleri de sildim. Şu derz aralarına ne yapsam bilmiyorum. Neyse artık. Şimdi şu duşakabinin duş seti takılsın. Duşu da bir güzel temizleyeyim. Yani ben bunları böyle temizliyorum da iki üç gün sonra tekrar aynı oluyor ya. Neyse ama. Şimdilik yolunda. Kargoyu da yere koymuşlar, leş gibi olmuş ya. Rüzgar'ın odasına e, şu Ikea'nın bekvamlarından aldık ama Ikea'dan almadık. İnternetten aldık. Onlar gelmiş. Şimdi onları bir açayım ben. Pek beğenmedim açıkçası. Şuradan da zımba tellerinin izleri belli oluyor. Ee, Ikea'nınki tabii daha iyi. Hiçbir iz belli olmuyor. Benim <laughs> yağ izleri belli oluyor sadece. Hiç izmiz yok. Sadece şu altında vidaları var normal olarak. Yani hiçbir şeyi belli olmuyor. Çakınca size tekrardan gösteririm. Bakalım nasıl olacak. Kitaplar.
Dediler. Dediler.
Aha bir tane daha Meksika o.
Nerede Meksikalıcı?
Bir kişi burada bekliyor.
Rüzgar'ın odasından başladım. Şimdi onun kışlıklarını çıkaracağım. Şurada biliyorsunuz bir sürü kutu oyunu, kitapları falan vardı. Onları kaldırdım. Rüzgar'ım da bu arada benim yanımda. Yatağın üstü de doldu. Şimdi her yeri toplayacağım.
Ben de yürüyüş yapacağım.
Yerde de var bir parça. Bayağı bir şey var burada. Şöyle gardırobun üstünü de bir sileceğim. Şu içini halledeyim bugün. Daha sonra da şu stickerları falan çıkaracağım. Sadece şunları bırakacağım. Bu arada televizyonu buraya aldık. Bir tane de sepet anten aldık Rüzgar'ıma. <laughs> T R T çocuğu izliyor. Geceleri yatarken iyi oldu. Onun için de odasında uyumaya başlasın artık. Fazla kitaplarını verdim. Biraz daha kitap ayırdım. Onları da vereceğim. Ee, kıyafetlerinden verdim biraz. Oyuncaklarından verdim. Ee, ama odası yine kalabalık görünüyor. Önce dedim şurayı şöyle bir toplayayım. Ondan sonra kıyafetlerini toplayacağım. Kahvem de burada. <laughs> Hem kahvemi içiyorum hem işleniyorum. Bakalım. Telefonumun hafızasında yer kalmadı. Güya format atıp bütün her şeyi sildim. Ama yok anam. Yine hafıza doldu. Yine doldu. Aşkım gel hadi. Tableti bırakırsan sevinirim. Rüzgar. Hadi aşkım bekliyorum. Ah ah bu çocuklar böyle işte. Bak güya geldi yanıma, setini kurdu ama yok yine tabletin yanına gitti. Rüzgar.
Ne anne?
Bakın şimdi bakın. Al işte biliyorum ben. Biliyorum ben oğlumu. Ben oğlumu biliyorum. Hadi gel.
Yeah.
Fasulye haşladım. Burada da etim var.
Tamam. Çok ya.
Mis gibi kokuyor.
Arkada var.
Acıkıyorum galiba. <laughs> Şimdi bir yarım saat sonra da yemeğimi ateşe koyacağım. Mutfağımda derli toplu.
Otobüs video diyor. Ben, ben bekar atmışım.
Hadi gel.
Kalemi düzeltmem lazım.
Mikrodalgada spagettimiz ısınıyor, makarnamız. Şöyle kendime de koca bir tabak yaptım. Gerçekten efsane görünüyor, efsane. <laughs> Baksanıza şuna. Çok güzel oldu, koyu koyu, bol etli. Şimdi size bir de kendi yaptığım yoğurdu göstereceğim. Onu göstermedim, bekleyin. Bu arada <laughs> ocağımı da silmem lazım. Ocağım leş gibi. Onu da yarın silerim. Evet, makarnamız uh, sıcak. Makarnamız da ısındı. Şimdi size yoğurdu göstereceğim. Evet, bu benim yaptığım yoğurt. Çok güzel olmamış mı? Efsane oldu ya. Çok iyi görünüyor şu an. Gerçekten çok güzel olmuş. <laughs> Flaşı da kapatayım, bir de öyle göstereyim. Akşam karanlık olduğu için ay yoğurdu da mahvettim ama. Baksanıza, mis mis. Şöyle bir kaşık tadayım. Ben bunu tatmadım. Kimseye de tattırmadım. Eşim dün yemek istedi ama yedirmedim. Dedim dur dedim, bir dur.
Oh ne güzel seri.
Çok güzel olmuş. Bir de böyle içinde hafif kaymak var. Hmm, muhteşem. Ellerime sağlık.
Evet, tam tersini yapmışız ya.
Tersinden mi açmış?
Hmm. Şansının tersinden açmışız. Olmayabilir.
Sen yaparsın. Bak biliyordum ya. <laughs>
Yok.
En kolay yöntem.
Ne var ki bunda? Hayır, bunda ne var?
Polis arabası bunu. Hastane daha güzel olmuş değil mi? Aa sen kaplamanı değiştirdin mi? Evet. Bu Yusuf'un kaplaması değil mi? Bas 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 bas. Oo şuraya geçelim. Aa, bunların içinden geçebiliyor musun? Arabaya da işi derdi. Evet. Evet. Geçemiyorum. Bu da otobüs değil mi? Evet. Aa sen ondan daha iyi. O yüzden onu geçerim ben. Yapıyorum. Polis bey. Baba.
Makyaj malzemelerimi güzelce sildim. Tozlarını aldım. Şu bitti, onu atacağız. Fazlalık e, birkaç bir şey vardı. Onları attım. Salonum toplu. Bu hali toplu bence. <laughs> Rüzgar'ın odasını da topladım. E, şunlar duvara çakılacak kitapları ama üç tanesini çakacağız. Yani dört tane fazla gelecek. Hatta belki iki tanesini bile çakabiliriz. Öyle aşkımın odasını çok güzel topladım. Bunu da sinemadan almıştık. Hatta kartpostalı da var. Aslan Hürkuş'a gitmeyi çok istemişti. Götürmüştük. Bunu da böyle dolabına yapıştırmış. <laughs> Bunlar da bana kaldı işte, yıkanacaklar. Şöyle fırçalarımı yıkayacağım. İki tane şu kutular var. Bunlar yıkanacak. Aynamı sildim. İçini sildim aynamın <laughs> güzelce. Bir de makyaj organizerim çünkü gerçekten bayağı bir kirli. Öyle şurası içine toz yağmış sanki. Ben de şu an yemeklerimi hazırlıyorum. Ee, ve bu makyaj malzeme organizerim, fırçalarım hala beni bekliyor ya. <laughs> Artık bulaşıkları yıkadıktan sonra onları da temizleyeceğim. Makyaj organizerimi yıkadım. Küçük organizerlerimi yıkadım. Fırçalarımı koyduğum kutuyu yıkadım ve fırçalarımı yıkadım. Sonunda yıkadım. Bayağı uzun süredir yıkanmayı <laughs> bekliyorlardı. Dove sabunla yıkadım onların hepsini, şöyle güzelce kuruladım. Daha yani kuruladım ama biraz tabii ıslaklar. Özellikle şu büyük olanlar. Şöyle havlunun üzerine aldım. Sabaha kadar burada tintin kurusunlar. <laughs> Üstümden büyük büyük kalktı. O kadar yoruldum ki.
Bir paraya da ne oluyor ya?
<laughs> Otobüsün arkasına da Esot yazmış ya. Yiyeceğim seni.
Paraya da ne oluyor bir ki?
Heh. Ne oluyor sana yine bugün?
Ya paraya da ne oluyor diyor.
Ay, ay Allah'ım ay.
Ya abi şimdi şimdi baş, başlıyoruz.
Keyifçi.
Nereye yaşamazlar? Ne öğrenci sıradayız? Ama adamlar çok var. Yukarıda geçerse.
Keyfine bakın.
Hadi.
Neyi?
Kız. Yok ya, ödemez.
Canan'a vereceğim birazdan zaten.
Heyecanlanır hele, çatışmalar çıkıyor bazen.
Al Canan oyna bir.
Ama gittikleri yerler çok güzel oluyor.
Ne oluyor? Odaklan, geri fotoğrafa bak.
Ha.
Fotoğrafa bakacağız biz tabii ki de. Ne hangisi lan bunda? Ne? Burada.
L.
Ne bu?
Ay, analoğu gösteriyor L. Ha.
Bakıyor. He, ne olmuş buraya?
Bak diyor işte, bak öteki R ile de R analogla da çevir diyor.
Yaşayayım.
Film gibi lan bu. Harbiden böyle insan içine alıyor.
Dört tane kol takılıyormuş lan. Aha. Uhu.
Vurmuyor. Keşke vursa. Aha bir şey var orada bak.
Oha, ne buldun?
Silah buldum.
<laughs> Silahı ya.
Tövbe yarabbim, bu ne? Dönüyorlar.
Ya tamam çık.
Alsana.
Ya bakıyor adam, inceliyor sadece.
Almıyor. Öf, Leo. Ha, dosyasına kaydetti onu.
Kim gibi oynuyordu?
Rudo gibi. <laughs> Rudo'ya hakaret ediyorum. Rudo kusura bakma K B. Dur bir üstüme bir şey alayım. Giysene. Giy. Hadi gidelim.
Hadi git.
Kapı nerede? Ha, aç kapıyı.
Ya <laughs> nerelere bakıyor?
Ya unutuyorum. Tepeye çıkınca aşağı iniyor. Hep unutuyorum. <laughs> Etrafımıza bakalım. Gidiyor. Aha ceket.
Tamam hadi git.
Dur bir soluklanayım.
Ha, etrafına bakarak git. Bırak ceketi.
<laughs> Aha bir yer buldum.
Ha.
Ay yok, girdiğim yer.
Geldiğin yere geri dönmüşsün.
Aha, bir şey var orada bak. Ona bakmadık.
Nerede?
Neyse gidiyorum ben tırsın.
Sağa git. Ha.
Buraya mı?
Git oraya, kapıya bak, X işareti var.
Gidiyorum. Hiçbir şey yok. Kitap alıp okusun. Kapı nerede?
Yokmuş.
Ya of, bu da beni yönlendiriyor.
<laughs>
<laughs> Kendim.
Hayır, ben telefona bakıyorum ya, kapı gibi gördüm onu.
Gidiyor.
Ha, git hadi.
<laughs> Çocuk. Aha dur.
Hasta Elfin.
Hasta Fin. Fin hastaymış.
Meramos.